Ben Aydın Merkez'den Bahar Yıldırım. 29 yaşındayım ve MS hastasıyım. MS hastalığı geçen sene Nisan'da, 2019'da yani bu hastalık teşhisi konuldu. Gözde görme kaybı oluştu ilk önce. Göz doktoruna gittim. Oradan nörolojiye sevk ettiler. Nöroloji MR aldı. MR'da kafamda 6 tane plak var dediler. Daha sonra devlet hastanesine gittim. Belden sıvı aldırdım. Beldeki sıvıda da MS hastalığı çıktı. Tam teşhis koydular. Koymaları gerekiyormuş o şekilde. Aradan zaman geçti. Sonra Rebif diye bir iğne vurdum kendime. Bir kere enjekte ettim o iğneyi ve vücudumda çok büyük ağrılar oluşmaya başladı. Hiç ağrım yoktu. 6 gün boyunca kortizon vurdular. Vücudum daha da kötüye gitmeye başladı. Kendimi çok iyi tanıyorum çünkü vücudumu çok iyi tanıyorum en önemlisi. Sonra ben iğneyi bir pazartesi vurmuştum, işte Temmuz ayıydı. Çarşamba günü, haftanın 3 günü vuruluyor çünkü bu rahatsızlıklarda. Bana dedi çarşamba günü tekrar vurulacaktım. Çarşamba günü kendi doktoruma gidip ben bu iğneyi kendime enjekte etmek istemiyorum dedim. Doktorum da tabii ki de dedi. Yani sen nasıl istersen ama bu daha kötü olacaksın dedi. Felç olursun dedi. Ben doğal şeyler araştırmaya başladım. Gano çıktı karşıma. Gano'yu kullanmaya başladım sonra. İlk önce Gano'nun Gano Excellium, Ganoderma'yı kullandım. Yaklaşık 3-4 ay boyunca bunu kullandım. Sonra çayı da devam ettim. Aynı anda Sopranos'unu kullandım, mokkasını kullandım ve sıcak çikolatasını kullandım. Hiçbir zaman saatini aksatmadım zaten. Her gün çayını, kapsüllerini düzenli bir şekilde kullandım ve günde 16 tane kapsül içiyordum ben. Yükseltmeye başladık. Daha sonra 3-4 ay sonra falan Gold serisine geçtim. 16 tane kapsül içmek istemedim çünkü. Gold serisini aldım. Gold serisini kullanmaya başladıktan sonra tabii ki de ben bu ürünleri kullanmadan önce bu arada MR'a tekrar girdim. Hani bende bir yan etki yapar mı, kafamdakiler ne durumda falan diye. Kafamdakiler gitgide çoğalmaya başlamış. 7 tane şey çıktı bende. Plak çıktı bu sefer. Yani bu toplamda 3-4 ay içinde oluyor. Ben Ekim'de, geçen sene Ekim'de başladım. Daha sonra Gano'ya devam etmeye başlayınca 6 aydan 6 aya kan tahlillerimi, MR'larımı kendim doktorlarım değiştirdim. İyi bir doktorlar buldum. Onlar sayesinde ben dedim iğne veya ilaç enjekte edilmesini istemiyorum. Ben dedim doğal yöntemlerle kendimi iyileştirmek istiyorum. Bana sadece bakar mısınız dedim. Tabii ki de dediler.
Bugün de tam tamına bir yıl oluyor. Bir yıldan beri Gano'nun bütün ürünlerini kullanıyorum. Söylediğim gibi Gold serisi, çayı, Soprano, Mocha, sıcak çikolata, bunların hepsini aksatmadan her gün düzenli şekilde kullanıyorum. Ve bugünkü sonucum, bu arada kemik testim çok kötüydü. Geçen sene girmiştim, fiziğe gitmiştim. Çok çok eksiklikler vardı kemiklerimde. Bugün tüm sonuçlarım şu an elimde, belgelerim. Hepsi şu an burada. Kağıtlarım, MRCD'lerim falan, bütün dosyalarım şu an elimde. Bugün kafamda kalan plaklar, geçen sene 7 tane diye söyledikleri plaklar, bugün 2 tane kafamda sadece plak var. Artı kemik testinde de çok iyi sonuçlar aldım. Yani ne yaptın kendine dedi doktorlar. Şu an eğer ki zaten MS hastalarının kullandığı şeyi kullansaydım, kendi açımdan söylüyorum, doktorum bana daha farklı ağrı kesiciler, ilaçlar verecekti. Ama ben vücuduma hiçbir şey enjekte etmediğim için, kendime dikkat ettiğim için, Gano'yu da çok düzenli bir şekilde kullandığım için bugünkü sonuçlarım çok çok iyi çıktı. Şu an mutluluktan uçuyorum. Bunu tüm rahatsız olan insanlara buradan sesleniyorum. Gano'nuzu çok, yani buna inanın. Bu yolda ilerleyin. Kesinlikle bir ayda iki ayda bulunacak bir şey değil. Bu sabır isteyen bir şey. Ve kullanan, rahatsız olan insanlarla görüşün. Bu MS hastaları olsun, diğer hastalıklar olsun, bilmediğimiz daha birçok hastalıktan yana çeken insanlar var. Ama ben sonucumu bugün çok temiz aldım. Ben beklemiyordum. Bana dedi ki yani nöroloji doktorum, hocam ben de dedim 7 tane plak var dediler dedim. Plakların yok olmuş. 2 tane plağım var Bahar şu an dedi. Yani mutluluğumu size anlatamam. Herkese buradan sesleniyorum. Eğer görüşmek de istiyorsanız da, hani belgelerim de burada. Görmek istiyorsanız da görebilirsiniz. Açığım. Ben Gano'yu kesinlikle bırakmayı düşünmüyorum. Kesinlikle vücudumda bir tane ağrı yok. Dediğim gibi kendime hiçbir şekilde iğne bile enjekte etmiyorum. Çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum bu ürünle tanıştığım için. Çok da güzel bir aile. İnşallah herkese ama herkese Rabbim şifalar verir. Önce inanın, sonra ürünlere inanın, sonra anlatılanlara inanın. Kullanmaya devam edin. Herkese geçmiş olsun.